Yeniden selamlar arkadaşlar. Alex ile maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligin ilk yarısının son maçında Diyarbakır karşısında hezimete uğrayarak liderliği bıraktık. Artık hata yapma lüksümüz yok. Yoksa bir seneyi heba ederiz. Devre arası transfer döneminde takıma takviye yapmak istemedim. Ligde ve Avrupa'da takımın ivme yakalaması sebebiyle bu kararı aldım. Sadece genç takımda yer alan isimlerle yollar ayırmayı tercih ettim. Son maçın acısını Antalya'yı perişan ederek çıkarmaya çalıştık. Takım ve Alex taraftarın önünde resmen özür diledi. Yoksa bu oyunu açıklamaya benim aklım yetmez. Sene başından bu yana oynanan en baskın ve üretken maçımız oldu. Darısı gerisine. Türkiye Kupası beşinci turunda ise gönlümdeki takım karşısında galip gelerek adımızı üst tura yazdırdık. İyi oyunumuza bu maçta da devam etmek beni daha fazla memnun etti. Bu iki maçı da seyircimizin desteğiyle atlatmak ise güzel bir hava yakalamamıza sebep oldu. Fakat Rize deplasmanında senenin en kötü oyununu oynayarak hak ettiğimiz bir yenilgi aldık. Hızlı başladığımız maçlar sonrasında bu sonuç sıçıp batırmaktan başka bir şekilde anlatılamaz. Rakibin orta alanda topu dar alana sıkıştırmasına bir çare üretemedik. Önemli bir maçta çok kritik bir puan kaybı oldu bizim için. Kasımpaşa maçında ise yara sarma görevini başarıyla yerine getirdik. Takım savunması sayesinde üç puana uzanıp moralleri biraz olsun toparladık. Jonathan David ve Kevin De Bruyne sorumluluk alması gereken maçta ellerinden geleni yapıp sonucu almayı başardılar. Avrupa Ligi yedinci maçında ise İspanya deplasmanında ilk yenilgimizi alarak taraftarımızı bir kez daha hayal kırıklığına uğrattık. Takım olarak vasatın altında kaldık. Yine bir maçta daha berbat oyunla sahadan boynumuz bükük ayrıldık. En-Nesyri de oyundan kopması ile gözüme iyice battı. Ankaragücü maçıyla size Fenerbahçeli olmayı net bir şekilde gösterebilirim. yüzde yetmiş altı topa sahip olmamıza rağmen tek şuttan üç puanı vermeyi başardık. Son on beş dakika rakip on kişi kalsa da çözüm üretemedik. Bunun için de hedef tahtasına Alex'i koyamam. Burada beklentileri karşılamayanlar oyuncu grubu. Hocamızın oyunu maçı kazandıracak güçte. Hem de hamleleri gayet iyi. Fakat sahada destek göremiyor. Bu da bizi şampiyonluk potasından uzaklaştırıyor. Ne diyeyim ki, Fenerbahçe dramasını biz de yaşıyoruz. Bir dolu bir boş geçen maçlar sonunda ligde üçüncü sıraya geriledik. dört maçta iki yenilgi alınca Beşiktaş'la aramızda altı puanlık fark oluştu. Galatasaray yakaladığı ivmeyle birlikte basamaklara adım adım tırmanıyor. Derbileri kazanmamıza rağmen üçüncü sırada yer almak utanç verici. Oluşan bu tablo sonucunda da eleştirilerin odağında ben ve Alex var. Sonumuz hayır olsun. Bu da yetmezmiş gibi bizimle sözleşme uzatmak istemeyen ve sene sonunda emekli olmayı planlayan Kevin De Bruyne gitti Paris'in Araplarına imzasını attı. Bir kere düştük ya, hepiniz vurun koyun. Sene sonunda bu rüyada son bulacak. Of of, iyice topun ağzına doğru ilerliyorum. Umarım bir kupa kazandırıp öyle gider kodumun sarı pipisi.
Yüzlerin gülmediği karşılaşmada Avrupa Ligi son maçından üç puanla ayrılmayı başardık. Fark atmamız gereken maçta idare ederek galibiyete uzanmayı başardık. Talisca aldığı süreyi maçı bize getirerek çok iyi bir şekilde değerlendirdi. Bu sonuçla birlikte sıralamada ikincilikte yer alarak adımızı son on altıya yazdırmayı başardık. Savunmada gösterdiğimiz direnç sayesinde maçlarda fark yarattık. Aston Villa'nın ardında yer almak güzel oldu. Bir eleme az oynamak beni fazlasıyla sevindirdi. Alex de turnuvada elde ettiği başarıyla dikkatleri çekmeyi başardı. Şampiyonlar Ligi'nde ise Galatasaray elde ettiği başarıyla yine bizden fazla ses getirdi. Kendisini ilk sekiz arasında atarak playoff oynamadan son on altı turuna kapağı attı. Beşiktaş ise eleme maçı oynamaya hak kazanarak şansını devam ettiriyor. Türkiye Kupası altıncı turunu geçerek bu turnuvada da yolumuza devam ediyoruz. Sakarya deplasmanda Alex az takımla yer alarak sürprize izin vermedi. Yorgunluk yüzünden başımız ağrımazsa iyidir. Ama ve lakin Şubat ayında ise en olmayacak maçı kaybettik. üç puan farkla üstümüzde yer alan ezeli rakibimiz karşısında puansız ayrıldık. Zirve yarışında da geri dönülemez bir yara aldık. Ferdi ve Kubo çabalamaktan vazgeçmese de takım arkadaşları onlara ayak uyduramadı. İkinci yarıda baskımızı arttırsak da sonuç alamadık. Artık işimiz çok daha zor. Şampiyonluk hayalleri sanırım bir kez daha rafa kalktı. Gün doğmadan neler doğar derler. Fakat bizim için bu söz geçerli değil gibi. Ezerek yolumuza devam etmedikten sonra son haftalara kalan şampiyonluk yarışında var olacağımızı düşünmüyorum. Bir aylık süreçte nereden nereye geldik? Sonumuz ayrı olsun, ne diyeyim ki daha. Karagümrük maçında kendi oyunumuzu devam ettirsek de moraller eskisi gibi değildi. Üretken ve atak oyunumuz sahadan tam anlamıyla karşılık da alamadı. üç puan alsak da bu güzel oyuna rağmen gol sevincini sadece bir kez yaşayabildik. Kendi sahamızda Gazişehir karşısında yine hayal kırıklığına uğradık. Bir puanı maçın sonlarına doğru zor da olsa kurtardık. Ama yara almaya devam ediyoruz. Özellikle kendi sahamızda yaşanılan bu puan kayıpları geri dönüşü olmayan darbeler vuruyor. Zirve yarışından da günden güne uzaklaşmaya devam ediyoruz. Samsun deplasmanında ise Ferdi'nin baş kaldırması sayesinde üç puanı almayı başardık. Maçın ikinci yarısında oyunu ele alan takım galibiyet alarak yara sarmaya çalıştı. En-Nesyri forvette son adam olmaktan ziyade pasör rolünde oynayarak takım oyununa daha fazla katkı sağladı. Türkiye Kupası çeyrek finalinde ise turu geçmeyi başarsak da oyuncuların düşmesi net bir şekilde görülüyor. Yine de geriye düşülen maçta öne geçerek turun kapısını aralamak çok iyi oldu. İyice dibi görmeye müsait olduğumuz zaman diliminde bize gereken ilaç oldu. Bu sonuçlarla birlikte dengesiz olduğumuz iki aylık süreci tamamlamış olduk. Umarım bu durum son bulur ve kendimizi buluruz. Çünkü ligin üçüncü sırasında yer almaktayız. Hem de üst sıralarla aramızda sekiz puanlık fark oluştu. Ligin ilk yarısını lider bitirecekken bir anda nereden nereye geldik. Bu kariyer beni fazlasıyla hor kullanacak belli oldu. Akıl sağlığımı korursam benim için en büyük başarı bu olacak. Kimin bedduasını aldıysa bu takım oyunda bile ceremesini çekiyoruz koyayım.
Göztepe maçında da Alex takımdan istediğini almayı başardı. Kevin De Bruyne oynadığı oyunla resmen takımı ayağa kaldırmaya yeminliydi. Ferdi'nin de kendisine ayak uydurması sayesinde işler kolaylaştı. Kaleyi bulan tek şuttan gol yesek de önemli olan üç puanı kazanmak. Roma deplasmanında ise takım resmen neronlaştı. Şahane bir skor elde ederek zorlu deplasmandan alnımızın akıyla çıkmayı başardık. Bu sefer de sahne Almada'nın. Bize çeyrek finalin kapısını sonuna kadar araladı. Alex de Souza Allah'tan takımı Avrupa Ligi'nde çok iyi idare ediyor. Bu sayede kredisini de fazlasıyla yükseltiyor. Oyunculara bu turnuvada hedef gösterdiği çok açık. Umarım rüyayı sonuna kadar yaşarız. Lig büyük ihtimalle elden kayıp gitti. En azından taraftarımızı bu turnuvada sevindirirsek şahane olacak. Kayseri deplasmanında ise takım Roma maçının moraliyle ikinci yarıda ağırlığını koyarak maçı lehine çevirdi. Fazlasıyla yorgun olsak da Roma maçı öncesinde bu direnci göstermek alkışı hak ediyor. üç sıfırın rövanşında kendi sahamızda yine rakibimizi devirmeyi başardık. Ülke puanı için de oyuncuların özgüvenle yoluna devam etmesi için de çok önemli bir sonucu almayı başardık. Dzeko ağlarımızı havalandırsa da Ferdi Kadıoğlu büyük oynayarak çeyrek final kapısını sonuna kadar araladı. Bizim için mükemmel bir eleme oldu. Eyüp maçında ise zorlanmamıza rağmen sahada takımdan istediğim direnci gördüm. Bu sefer de Trincao'nun becerisiyle işler kolaylaştı. Her maçta bir yıldız ismin sorumluluk alması da yüzümü güldürüyor. Avrupa Ligi çeyrek finalinde rakibimiz İskoç devi Rangers. Şahsen güzel bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Hayal kırıklığı yaratmazsak kolay bir şekilde adımızı yarı finale yazdırabiliriz. yirmi dokuzuncu haftada oynadığımız İstanbul derbisinde ise ilk yarıdan fişi çekmeyi başardık. Alex'in hızlı oyunu sayesinde maçı erkenden kopararak rahat bir nefes aldık. Trincao üst üste iki maçta takımı sırtlayan isim oldu. İkinci yarıda rakibimiz oyunu ele alsa da geri dönmesine izin vermedik. Gereken üç puanı hanemize yazdırarak takibe devam ediyoruz. Çünkü Beşiktaş ligin başında yakaladığı yüksek formdan oldukça uzaklaştı. sekiz puanlık farkı eritmeyi başardık. İkili averajda da rakibin önündeyiz. Fakat son beş hafta kala hevesimizi kıran bir Galatasaray var. Seri galibiyetlerle aramızdaki puan farkını korumayı başardılar. Kalan maçlarda işleri zor gibi görünse de sekiz puanlık farkın erimesi imkansız. Sarı kırmızılı ekibin anca dibi görmesi gerekiyor. Şansımızla da bunun gerçekleşmesi maalesef namümkün. Rangers maçında ise istediğimiz skoru elde ettik. Rövanş maçında dikkatli olursak yarı finale oldukça yakınız. Alex'in oyuna yaptığı müdahaleler sahada güzel bir geri dönüş aldı. Bunu başarması profesörün oyunu ne kadar iyi okuduğunu gösteriyor. Helal be hocam. İskoçya deplasmanı öncesinde ligin otuzuncu haftasında Bodrum karşısında da galibiyete uzanarak serimize devam ediyoruz. Takım iyice havaya girdi. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Fakat bunun için biraz geç kaldılar. Seneye planlama yaparken bu durumu da göz ardı etmeyeceğim. iki sıfırın rövanşında beklemediğim bir yenilgi aldık. Buna rağmen adımızı yarı finale yazdırmayı başardık. Yine bu maçta da isabetli şutlar gol oldu. Bu maçı kazansak ülke puanına da önemli bir etki edebilirdik. Biraz daha dikkatli olmalıyız.
Çünkü yarı finalde rakibimiz hata affetmez. Bir anda defterimizi dürebilir. Bu eşleşmenin favorisi biz değiliz ama elersek mükemmel olur. Eyüp maçında ise resmen resital sunduk. Türkiye Kupası yarı final ilk maçında rakibin son yarım saati on kişi oynaması da alınan galibiyette büyük bir etken oldu. Bu sonuca rağmen Berke'nin üst düzey performansı alkışı hak etti. İşimizi fazlasıyla zorlaştırmasına rağmen kırmızı kart sebebiyle bu sonuç ortaya çıktı. on dört kurtarış karşısında sadece saygı duyulur. Sivas deplasmanında ise gereken üç puanı hanemize yazdırmayı başardık. Hücum hattından fazlasıyla sonuç almamız sayesinde zor gibi görünen maçı kolay bir şekilde lehimize çevirdik. Son iki aydaki performansımız adeta sinirimin daha da artmasına sebep oluyor. Bir Ocak Şubat'a bak, bir de Mart Nisan'a. Aga resmen liderliği eliyle teslim etti takım. Çıldıracağım ya. Fakat Aston Villa Avrupa maceramıza darbeyi vurdu. Kendi sahamızda rakibimizi ilk maçtan finale gönderdik. Tecrübeli ayaklarımız olmasına rağmen bu eşleşme için amatör kaldık. Babacar yaptığı üç asistle maça da damgasını vurdu. Oynadığı hücum futboluyla da cüretkarlığının karşılığını fazlasıyla aldı. otuz ikinci haftada rakibimiz Belediyespor. Konferans ligine kalmak için bizden puan almaları şart. Biz de puan kaybedersek Beşiktaş'ın önünü açarız. Neyse ki dört dakika içerisinde maçı kurtarmayı başardık. Fakat rakiplerin de maçlarını kazanmasıyla amansız rekabet soluksuz bir şekilde devam edecek belli oldu. Biri beş attı, diğeri altı. Umarım son nefeste boğulmayız. Deplasmanda da İngiltere futboluna karşı çaresiz kaldık. Takımdan bir direnç görmeyi beklerken kabullenişe şahit oldum. Hiçbir varlık gösteremeden turnuvaya veda ettik. Yine de ilk senemizde Avrupa Ligi yarı finalini görmek bence güzel bir başarı. Bu heyecanı bize yaşatan Alex'e sonsuz teşekkürler. İngiltere tarumarı sonrasında Türkiye Kupası rövanşında ilk maçın ekmeğini yedik. Neyse ki Türkiye Kupası'nda finale yükselerek bir kupada son ikiye kalmayı başardık. Eyüpspor karşısında aslında ilk maçtan fişi çekmeyi başarmıştık. Hak ederek de adımızı finale yazdırdık. Finalde ise rakibimiz Galatasaray. Adamlar hem ligde hem de kupada yoluna emin adımlarla devam ediyor. İlk senemizden belli oldu. Bunlar başımıza daha çok bela olacak. otuz üçüncü haftada ise vallahi rakiplere nazarım değdi. Sondan bir önceki haftada Beşiktaş kendi evinde yenilerek ligi ikinci sırada bitirmemizi garantiye aldı. Trabzon deplasmanında kazanarak son hafta Galatasaray'ın puan kaybetmesi için doğal zinciri oluşturacağız. Tüm totemler bizimle olsun. Avrupa Ligi şampiyonu bizi eleyen Aston Villa oldu. Güzel ve unutulmaz bir sezonda başardıklarımız uzun süre hatırlanacaktır. Finale bu kadar yaklaşmışken başardıklarımız büyük bir alkış hak ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise Real Madrid kupaya ambargo koymaya devam ediyor. Galatasaray ise son on altıya kalarak güzel bir hikaye yazmayı başardı. Beşiktaş ise zorlu maçta renktaşı tarafından kupanın dışına itildi. Umarım ilerleyen senelerde daha da iyisini başarırız.
Türkiye Kupası finalinde ise iki takım da sahada oyun oynamak için yerini aldı. Fazlasıyla atak izlenen maçta uzatma dakikalarında kupaya uzanmayı başardık. Alex de Souza ilk senesinde Galatasaray'ı devirerek en azından Türkiye Kupası'nın sahibi olmayı başardı. İlk yarı penaltıyı kaçırmasak maçın ikinci yarısında çok daha farklı bir şekilde sahada yer alabilir, kupaya daha kolay ulaşabilirdik. Teknik adamımızın karşısında senelerdir oturmuş bir takım vardı ve yine de kupayı müzemize getirmeyi başardı. Son hafta öncesinde bu maçı kazanmak da çok iyi oldu. Galatasaray şampiyonluk için mutlak favori olsa da son hafta öncesinde çifte zaferi elinden almayı başardık. Alex ve takımın emeklerine sağlık. Son haftada rakip beklenmedik şekilde ilk maçta bizi hezimete uğratan Diyarbakır. Galatasaray ise Avrupa kupalarına katılmak isteyen belediye ekibine karşı. Hem zor hem de imkansız bir süreç. Ve aynen düşündüğüm gibi de sonuçlandı. İlk seneden omurgası yıllardır bir arada olan rakibimiz karşısında ligi kazanmayı başaramadık. İki aylık dönemde yaşadığımız puan kayıpları yüzünden bu durumu yaşamak oldukça can sıkıcı. Yine de takıma dahil olan on yeni isimle ilk seneden bunu başarmak beni gelecek adına ümitlendiriyor. altı derbi maçından on beş puan çıkarmamıza rağmen ikinci sırada yer almak tam bir Fenerbahçelilik. Şampiyonluğu resmen Anadolu takımlarına karşı kaybettik. Aslında zor olan bizim yaptığımızı başarmak. Neyse, sövmeden yolumuza devam edelim. Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Elinizde varsa hype puanı da alırım. Teşekkür ederim, iyi seyirler. Ferdi şahane bir sezon çıkarmasına rağmen son haftalarda maalesef üç aylık bir sakatlık yaşadı. Kevin De Bruyne ise tecrübesiyle bir senede farkını ortaya koydu. Şahane verilerle takıma vedasını etti. Emekleri ve bize inanarak takıma dahil olduğu için teşekkürler. Almada ise kendisinden beklediğimiz etkiyi sahada fazlasıyla gösterdi. Önemli bir form tutarak yakaladığımız seride başrolde yer aldı. Takip edilen ve izlenen pek çok ismimiz var. Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor. Sezonun takımında ise dört ismimiz yer aldı. Bu isimlerin de sahanın sol merkezinde yer alan oyuncularımızın olması dikkatlerden kaçmıyor. Sağ bölgeye çeki düzen vermem gerektiği çok bariz bir şekilde gözler önünde. Buna göre önlemler almalıyım. Takım verilerinde net olarak görülen şey top kapma sayımızın oldukça az olması. Bu konuda gerekli adımları atar ve doğru isimleri bulursam Alex de oldukça rahatlar. İyi bir dokuz numarayı da takıma kazandırırsam şahane olacak. En-Nesyri ile bir sezon daha kaybetme lüksümüz yok. elli altı maçta yüzde yetmiş bir galibiyet yüzdesi. Bu adam daha ne yapsın? Derbilerde şahane sonuçlar. Yeni kurulan takımda ilk senesinde Avrupa yarı finali ve Türkiye Kupası şampiyonluğu. Lig şampiyonluğundan uzak olsak da son haftaya kadar inadını devam ettirdi. Umarım seneye hasreti dindirir. Kendisine elimden gelen desteği sağlayacağım. Buna bağlı olarak da ilk adımları attım. Trincao fazlasıyla dikkat çekerek takımdan adeta sökülüp alındı. Engel olmam mümkün bile değildi.
En-Nesyri ise yirmi bir milyonluk zorunlu satın alma bedeliyle İngiltere yolunu tuttu. Diego Carlos ise verimli bir sezon geçirmesine rağmen maaşı ve yaşı gereği takımdan gönderdim. Kevin De Bruyne ayrılığına ise hiç girmeyelim. Bu konuda kalbim hala yaralı. Takıma ilk eklemeyi Nico ile yaptım. altı numarada takıma yön verebilecek bir isim olması sebebiyle kendisini tercih ettim. Beklediğim eşiği aşarsa takıma da güzel bir getiri sağlar. Yanına ise Arap Yarımadası macerasından sonra serbest durumda olan Kessié ile eklemeyi yaptım. Savunma önüne bir kesici bir de top yapan ismi alarak Şampiyonlar Ligi elemesi öncesinde işlemi tamamladım. Forvet'te ise Mitrovic hamlesiyle bir bölgeyi daha beleşe tamamlamış oldum. Alex'in taktiğine uyum sağlaması durumunda bizim ligimizi sallar. Ben de kendisinden fazlasıyla ümitliyim. Hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde adından söz ettirirse bizi başarıya doğru sürükler. Temmuz'un birinde olmamıza rağmen transfer açılışına bu şekilde başladım. Yani anlayacağınız bu daha fragman. Yeni sezon ve yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.